Nurlardan Nurlar çek.
Nurullah her zaman çekeriz.
Alışveriş yapıp kantinde çocuklara belirli günlerde biz meyve satmamız gerekiyor.
Tamam.
Sayın hocam nasılsın?
Sağ ol müdürüm. NG Manav her zaman yardımcı olur.
Evet, her zaman.
Manavların kralı.
Teşekkürler.
Ama müdürüm senin hakkında çok güzel şeyler söyledi. Ben de gurur duydum seninle. Değil mi müdürüm?
Eksik olmasın. Her zaman, her zaman yanımızdadır.
Aynen. Aynen.
Nurullah'cığım ya.
Evet hocam.
Birer kilo alalım bunlardan şöyle.
Tamam hocam.
Mandalinadan başlayalım, muz alalım.
Hocam ben size poşet.
Çekmiyorum ben.
Taneli
Video çekiyorum.
İşte ben istemiyorum.
Tamam.
Beni gözükmeyin.
Tamam çekmiyorum.
Enes.
Manav Ümit'te patates 25 lira. Soğan 50 lira. Samsak 150 lira. Şalgam 50 lira. Ümit, kereviz ne kadar? Tane?
Tane 50 hocam.
Tamam. Havuç 30 lira. Turp da 30 lira. Oo, dolma biber güzelmiş abi. Vallahi insanlar üretiyor ya.
Yap yap reklamını yap.
Vallahi yapıyorum da bak emeğe saygı duymak lazım.
Evet.
Domates 3 kilo 100 lira.
Evet.
Salatalık biraz fırlamış. Az olduğu için herhalde.
Evet, salatalığın sezon biraz.
Kabak da 50 lira. Acı cin 80 lira. Patlıcan 25 lira. Nektarin 100 lira. Üzüm 70. Muz 100 lira. Tatlı sulu 25 lira. Çok mu tatlı Ümit?
Evet hocam. Çok tatlı, çok sulu.
Aynen.
Almak isteyenler gelsin.
Evet.
Ben bu sene tatlı mandalina yemedim diyenler Ümit Manav'a gelsin.
Evet.
Ümit Yüksek.
Salı pazarında
Salı pazarında tatlı sulu mandalinadan alabilir.
Garantili yani.
Garantili.
Önce tadına baksık.
Önce tadına baksın.
Beğenmezse almasın.
Beğenmezse almasın. Almak zorunda değil hocam.
Aynen tamam Ümit.
Beğenirse de 4 kilo alsın.
<laughs> İyi. Hayırlı işler.
Sağ olun hocam.
Evet Doktor Manav hayırlı işler. Serkan bu ne ya? Ama bu kurumuş bunlar. Acı biber bunlar.
Ha, acı.
He.
Bu alacak bunlar hocam.
Tamam. Soğan tohumu var. Samsak 150 lira.
Evet.
Patates soğan 4 kilo 50.
Ölecek manav ne diyor?
Ölecek manav bakma sen ona ya.
Çok tatlı şeker gibi inan <laughs> tadına bak.
Evet, İzmir malı. Pazarda bulursan eşini bedava veririm.
Kaç lira?
Bu 40 lira.
Tamam.
Öbür tarafta var ucuzlara.
80 lira şey muz.
Evet, muz kampanyalı bugün 80 lira.
Erik bile var ama erik de sezon sonu artık herhalde.
Evet aynen. Hepsi o kaldı zaten.
Elma 40 lira. Maşallah manavların tezgahları renklenmiş ya, değil mi?
Evet, çeşit bol aldı.
Kışlık ürünler çoğaldı.
Evet. Karnabaharımız var, marulumuz var.
Şey kırmızı lahana ne kadar?
50 lira tane.
Tanesi tamam. Bak patlıcan 25 lira.
Evet.
Kim yedi 30 lira. İsteyen istediği gibi alsın.
Ha, 25-30 lira arası yani.
Aynen. Hocam çok mutluyuz bugün.
Mutlu mutlu zeytin sirkeliyor mutlu.
Öyle mi? Dikildim hocam.
Dikildi.
Feyzi Çetintaş hocam sana salı pazarından selamlar değil mi?
Heh. Diyeyim mi?
He?
Fevzi Hocam, Salı Pazarı'na selamlar.
Özledik seni Demirci gel.
Özledik, mutluyuz.
Evet biz de mutluyuz hocam.
Ha, tamam hadi. Tertip, selam bunlar. 3 kilo 3 mü diyorsun sen buna? Kampanyalı ha? Sen mi seçiyorsun, ben mi seçiyorum?
Mustafa'nın kavunları 20 lira. Karpuzları 10 lira. Küçükleri 15 lira. Pardon kavun 20 lira büyük boy.
Kampanyalı hocam.
Kampanyalı mı? Daha var mı Atana köyde?
Var.
Tamam.
Yılbaşına kadar devam.
He, tamam.
Sipariş alınır.
Tamam.
Burada bizim mekan.
Havuç.
30 lira.
Ha ıspanak senin kendi ürünün.
Ispanak, marul, roka kendime ait.
Yok 15 lira mı?
20. Tavuk dediği 20.
Ha 20 lira.
Tavuğu 20 lira.
Tamam. Tamam.
Kendi mahsulümüz.
Tamam. Şuraya.
Turpumuz da kendi mahsulümüz hocam.
Ha turp 30 lira mı?
O 50 lira.
50 lira turp. Ha tamam.
Değiştireceğim. Hayır, o adamdan.
Niye geldin? Çok seviyorum. Ben ona söyledim. Gelsin insan gibi döver. Giymem lazım.
17 lira sen mi satıyorsun bunları?
Abi ben satmıyorum abi. Helal olsun abi.
Sen ne işin var burada?
Abi dizmeleri giydik çok şükür.
Cizmeleri de giymişsin.
Hayatımızı yaşıyoruz.
Mutlusun değil mi?
Mutluyuz. Şu dünyadan böyle çok zevk alıyoruz.
Ah.
Mutluyuz. Allah bin razı olsun.
O Mustafa'nın şalgamı güzelmiş ama 50 lira.
Mutluyuz. Allah'ımıza bir şükür.
Beyaz lahana 70 lira 80 lira boyuna göre. Kırmızı lahana 60 lira tanesi. Karnabahar 70 lira 80 lira. Samsak 200 lira.
Evet Ayhan Bey.
Hayırlı pazarlar hocam.
Emeklilik sana yaramış birazcık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.